İşverenin aradığı aday bir tık uzağında. Şirketlerin eleman ilanı verip iş arayanın da kayıt yaptırarak iş beklediği süreç İŞKUR'un aday havuz sistemiyle kısaltıldı. Sistemde işveren ilan vermiyor. Havuza girip kriterlerine uygun adayları buluyor ve mesaj gönderiyor. Sistemi denedim. Temizlik işçisi deyince altmış üç binden fazla aday önüme döküldü demiş Sayın Noyan Doğan köşe yazısında. Yazılarımda ara ara işverenlerin eleman bulmakta zorlandığına değiniyorum. Tüm yazılarımda da bu konudaki istatistikleri paylaşıyorum. Mesela sadece iki bin yirmi üç yılında iki yüz dört binden fazla iş yeri beş yüz altmış binden fazla aradığı elemanı bulamadı. İmalat, toptan, perakende, ticaret ve inşaat aradığı elemanı bulamayan sektörlerin başında geliyor. Bu sektörlerde temininde güçlük çekilen kişi sayısı toplam temininde güçlük çekilen kişilerin neredeyse yüzde yetmişini oluşturuyor. Bunları niye yazdım? İŞKUR eleman bulamayan işverenlere yönelik önemli bir adım attı ve aday havuz sistemi kurdu. Sistemin sloganı da aradığın aday bir tık uzağında. İşverenler havuz sistemi sayesinde ihtiyacı olan elemanı arıyor, adayı seçiyor ve işe başlatıyor. Sistem hakkında biraz detaylı anlatayım. Malum İŞKUR sisteminde işverenler aradığı eleman için İŞKUR'a ilan veriyor. İş arayanlar ise İŞKUR'a başvuruyor ya da kayıt oluyor. İş arayanlar İŞKUR'un sistemine girip yaşadıkları şehirde kendi vasıflarına uygun eleman arayan işverenleri buluyor. Tabii bu uzunca bir süreç. İşveren ilan verecek, başvuru sürecini bekleyecek, iş arayan sistemine kayıt olacak falan. Yeni uygulamaya göre aday havuz sistemi bu süreci kısaltıyor. Nasıl mı? Bir kere işverenler artık ilan vermiyor. Havuz sistemine girip kendi kriterlerine uygun adayları aday havuz sistemi üzerinden buluyor. Daha açık şöyle anlatayım. İŞKUR, iş arayanları başta eğitim durumu, iş aradığı sektör, iş aradığı şehir gibi kriterlere göre bir havuz sisteminde toplamış. Buna da aday havuz sistemi denmiş. İşte işverenler bu sisteme giriyor ve aradığı aday elemanı kendi seçiyor. Adayın özgeçmişine bakabiliyor ve bulduğu elemana da yine sistem üzerinden mesaj gönderebiliyor. İŞKUR sisteminde biliyorsunuz hem işverenin hem de iş arayanların İŞKUR'a kayıtlı olması gerekiyor. Aday havuz sisteminde ise bu uygulama kaldırılmış. İŞKUR'a kayıtlı olsun olmasın tüm işverenler sisteme giriş yapabiliyor. Aradıkları elemana ulaşmak istediklerine de yine kuruma kayıt şartı aranmıyor. Aday havuz sistemine giriş yapan işverenler görüntülenecek sayfada işsizlerin kendilerinin belirleyeceği meslek, öğrenim grubu, yaş gibi birçok kriterle ihtiyaç duydukları niteliklerde İŞKUR'a kayıtlı iş gücü potansiyelini anında görebiliyor. Sadece bu da değil. İşverenler sistem üzerinde kendi aday havuzlarını da oluşturabiliyorlar. Bu şekilde aday havuz sistemi üzerinden işverenler bin kişiyi sorgulayabiliyor.
Aday havuz sisteminin bir özelliği daha var. İşveren sisteme girdiğinde teşviklerden yararlanacak elemanları da görebiliyor. Şöyle ki istihdam teşvikleriyle belirli şartları taşıyan işsizleri istihdam eden işverenlere değişen sürelerle ve tutarlarda prim, vergi ve ücret destekleri sağlanıyor. Bu teşviklerden bir bölümü işsizlik sigortası fonundan finanse ediliyor. Aday havuz sistemine giren işveren aradığı elemanın potansiyel teşvik faydalanıcısı olup olmadığını görebiliyor. Elemanı işe aldığında teşviklerden yararlanıyor. Yani sistem bunu da gösteriyor. Aday havuz sistemine girip bir deneme yaptım. Bugüne kadar işverenlerin İŞKUR üzerinden en çok aradığı elemanların başında gelen temizlik işçisini havuz sisteminde arattım. Sistem sadece İstanbul'da altmış üç bin altı yüz yetmiş adayı anında görüntüledi. Açıkça söylemek gerekirse İŞKUR kurduğu aday havuz sistemiyle istihdam piyasasında hem bir ilki gerçekleştirmiş hem de güçlü iş gücü piyasasında istihdamın artmasına katkı sağlarken işverenleri de aradığı elemanı kolayca bulabilmesinin önünü açmış. Hayırlı olsun diyoruz ve bir başka sesli köşesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.